Oğlum var ya. <laughs> Tebrik et kayınçoyu. Akşam Yazgı'yla takılacağım.
Nasıl takılacaksın?
Önce iş, sonra fiş. <laughs> Nişana rötar yapabilirim. Akşam benim ofise içki içmeye gelecek. Oradan da benim tekneye atacağım.
Lan manyak manyak konuşma be ha!
Korkma be oğlum, geç kalmam. Yüzükler takılırken orada olacağım ben.
Gelmez o.
Var mısın iddiaya?
Varım. Ama gelmezse bir daha aramayacaksın kızı.
Sana ne oluyor ki abi?
Bizim kızımız yani ya, komşu. Kardeşi kankam. Deniz akşam gelmezse Bora'ya seni gammazlarım, dövüşü muhteşem olur.
Yok evet ya, öyle oluyor. Kız bana gelirse?
Gelirse akşam bizim yüzüklerin kurdelesini sen kesersin.
Bu akşam hemen çekilirse bölüme yetişir. İki sayfacık Deniz'e özel yazdım. Yani yükte hafif, pornoda ağır sahneler.
Erotizm iyi reklam, iyi reyting ama Deniz
Oyuncu değil mi ya? Yazılanı oynayacak. Ayrıca gerçek hayatta çok yaptığım şey olduğundan oynarken daha inandırıcı aktarır. Biz de ailecek zevkle seyrederiz. <laughs>
çok estetik çekeceğiz tabii. Fırat'la Yazgı'nın kavuşması. E, romantizm ve RTÜK çerçevesinde. Sırt çıplaklığı, öpüşme vesaire.
Hocam işte özellikle o vesaireden benim erkek arkadaşım o kadar rahatsız olacak ki.
E işte bulaydı zamanında bir anaokulu öğretmeni sevgili, iyiydi.
Hocam doğru söylüyorsunuz tabii mesleğimiz ama e, mesela Fırat'la el ele tutuşup odadan içeri girsek, kapıyı üzerimizden kapatsak, kestik, gerisini seyircinin hayal gücüne bıraksak. Ay, ay o kadar erotik ki vallahi tüylerim diken diken oldu şu an.
Sponsorumuz Nur Hayat Karakaş bu sahne için yüz bin dolar ürün yerleştirme parası verdi.
Hocam hangi ürünü nereye yerleştireceğiz bu sahnede?
Kahvaltılık zeytin markaları varmış. Fırat Yazgı'nın göbeğinden zeytin yiyecek.
Ne? Hocam ama hocam yani ben üniversitedeydim, o sahne yapıldı, karabiberim. Çok e, tekrara düşmüş olmaz mıyız?
Sen dua et, bir de krem peynirleri varmış. Ben zeytini tercih ettim.
Ya peynir, zeytin falan ne diyorsunuz? Benim annem babam var.
E iyi yollarız onlara canım birer koli.
Etek çocuk reyonundan herhalde.
<laughs> O değil de e, Rıza ben e, sana bir şey söyleyecektim aslında. Çok şey e, heyecanlı bir günümdeyim bugün ben. E, çok zor bir sahne var senaryoda. Çok talepkar bir performans.
Ha, ne gibi?
<clears throat> Rıza şey bu, çok duygu yoğunluğunun böyle zirveye çıktığı, oyuncu arkadaşımla böyle iki düşman insanın artık birbirine kavuştuğu, böyle birbirlerini yırtarcasına sevgilerini fiziksel olarak ifade ettikleri, hani böyle saç saça, boş boşa, alt alta, üst üste, kah öpüşerek filan, ee, o şekilde hissi bir sahne.
Ha. Vallahi bence altından kalkarsınız ya. İnşallah biz de zevkle seyrederiz.
Gerçekten.
Evet, sana da Açılay'a da kolay gelsin.
Açılay yok. Açılay'la biz artık dizide düşman değiliz, dostuz. Benim düşmanım artık Çağatay. Çağatay'la öpüşme filan var.
Yanaktan.
Yanak tam gibi de böyle hani böyle biraz daha hani yanağın böyle azıcık hani böyle tam biraz yanak böyle hani böyle böyle böyle, böyle biraz aşağısına kaymış gibi.
Ben o herifi bir... Öpüşme sahnesi neymiş ya? Aa!
Hayır, öpüşme sahnesi değil sadece. Çağatay göbeğimden zeytin yiyecek.
<laughs> Ay Allah deli ya. <laughs> Ay Allah ya. Bak bir saattir beni sarıyor ya. <laughs> Allah ya. Oğlum zeytin. <laughs> Ay. Oh, ay yüreğime iniyordu ya.
Ha.
Ee, zor sahne hangisiymiş? Bu.
Ee, ağlama krizi.
Ha, o ne zaman?
Biraz sonra.
Yazgı, gel gel. Ne yapıyorsun? Otur bir şarabımızı iç ya. Biz yabancı değiliz.
E, biliyorum Emir'in mimarısın ama...
Senin dizinin de sponsoruyum aynı zamanda. Karakaş İnşaat.
Anlamadım.
<laughs> Otur otur. Bünyamin Karakaş. Sizin bir komşu var Rıza, tanıyor musun?
Tanıyorum.
Ha işte onun nişanlısı Nur Hayat'ın abisiyim ben. Bildin mi Nur Hayat?
Bilmez miyim Nur Hayat'ı? Aa, <laughs> ama hakikaten dünya artık lüzumsuz küçük. <laughs> Yani demek ki o dünyaya benzeyen gezegene ufaktan böyle yavaş yavaş gitme zamanı gelmiş gerçekten. <laughs>
Oradan arsa kapatmak lazım. Bir proje yaparsak ayırayım mı sana bir iki artı bir?
Yok, merkeze uzak benim için. altı yüz ışık yılı kadar. Ben kalkayım madem.
<laughs> Otur kız, şaka yapıyoruz ya. Ben de seni arayacaktım zaten. Bizim yeni Gökdelen projesinin reklamında oynar mısın?
Reklam?
Ha babam olur dedi, popüler dedi. Bir de magazine daha kepaze olmadı, aileler sever. Gözü açılmadığı için de ucuza kapatırız dedi.
Anladım. Ee, Nur Hayat'ın haberi var mı bu gelişmeden?
Şimdi Gökdelen'in pazarlaması tamamen bana ait. Bunun Nur Hayat'la bir alakası yok. Dodi Bar'a kaçıp konuşsak mı bütün bunları?
Hmm, çok isterim. Ee, sadece e, şimdi Bünyamin, bizim dizide bu sizin istediğiniz imaja birazcık zarar verebilecek küçücük bir sahne var. Gerçi daha çekilmedi. Yani yapımcıyla konuşulup hemen atılabilir. O önemli çünkü e, Yazgı'nın ailenizin masum kızı imajı bence çok mühim. Yani sizin markanıza da zarar gelmemesi açısından ki sen daha iyi bilirsin zaten bu işleri. <laughs> Değil mi? Onu çözeriz hemen. Şey, projenin adı ne?
My Old Father Residence.
My Old Father, bu yaşlı babamın evi residence, eski ev filan öyle bir şey. Bu nostaljik bir mimari mi?
Yo, baba eskide olduğu için.
Ha, baba eski. Hani baba eski, Kırklareli.
Çerkezköy'e bir saat. Çerkezköy'de Sarıyer'e bir saat, yani İstanbul sayılır. Merkeze uzak ama yerden ısıtma var.
Oo, o zaman tamam canım, önemli olan yerden ısıtmalı olması. Ay çok güzel, çok heyecanlı vallahi iyi. O zaman bir an önce gideriz yapımcıyla konuşuruz, attırıveririz o sahneyi. <laughs> Ha ha. O zaman iyi şey yaparız, buradan hemen sete gideriz. Tufan Hoca ile konuşuruz, o sahneyi tamamen çıkarttırırız senaryodan. E çünkü sonuçta zaten kendisi de reklamdan yüzde alacak. Yani.
Oradan da benim ofise geçeriz değil mi? Şam fıstık falan var yani, takılırız orada.
<laughs> Olabilir yani, bakarız. Kısmet. <laughs>
Senin saçların kendinin mi ya?
Yok, kira.
Kira.
<laughs>
Şuraya yetti arama. Ay senin kek tarifine.
<laughs> Kira. <laughs> Mimar adama uygun espri ha. <laughs> Erkeklere nasıl davranman gerektiğini çok iyi biliyorsun Yazgı.
Yok, hiç bilmem. Gel ya, ben genelde kadınlar, yani kadın kadına böyle.
Nasıl? Erkekleri sevmez misin?
Severim de yani aramam.
Olsun. Ben seni sürekli ararım. <laughs>
<laughs>
Ay Bünyamin. Ya bu yazgıyı yerim ben canım.
Aa, hemen geldi mi ya?
E, buyurun oturun.
Yok rahatsız etmeyin beni. Allah sen oturun. Bünyamin bebeğim işin bitince ararsın. Ee, yalnız yazgıyla e, şu tarafta bir fotomuzu çeksene.
Aa, olur tabii ya, ne demek. <laughs>
Ama uzaktan böyle boy. Bacımın boyu posu görünsün. Dalyan gibi.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Buyur.
Böyle mi duralım?
Oh benim sakın alanıma girme. Issız bir sokakta leşini bulurlar.
Deniz, ben bu herifin seninle ilgili emellerini biliyorum. İş iş yerinde konuşulur arkadaş. Ya çağır sete, al yönetmenini konuş. Acı şarap neyin nesi yani? İş görüşürken kahve içilir, çay içilir.
Allah Allah ya, biz oyuncular böyle iş konuşuyoruz.
Saç okşamalar falan. Ya ne zaman böyle samimi olundu?
Ya Rıza Allah aşkına saçmalama ya. İş yapıyoruz beraber. Öylesine hani, öyle bir, hani arkadaşça.
Kadınla erkek arkadaş olamaz. Sen boş ver onu.
Yok ya. Emir benim neyim?
Emir başka, Emir'e yaşlısın sen.
Acaba direkt sete toplantıya mı gitseydik?
Ama söz verdin. Burada bir şey içip gideceğiz işte.
Hmm.
Setten de benim tekneye on iki metre. Ama ayakkabıları çıkaracaksın teknede.
Tekne e, ya ben e, nem olunca e, romatizma sorunum var. Çok yaşım var benim, bakma.
<laughs> Sen biraz şampıstık ya, ben bir arkadaşla konuşacağım. Alo. Bir iddia vardı ya. Ben kazandım dostum.
Bir Deniz'i versene. Alo. E, Bünyamin'in ofiste misin sen? Niye başka saatte toplantı olamıyor muydu? Müzik mi geliyor oradan?
E, uzun konu ya. Sonra anlatayım.
İyi. Ben bekliyorum, anlat. Anlatamazsın çünkü oradan da tekneye gidilecek değil mi?
Yani e, belki.
Başka kimse yok. İkiniz orada içiyorsunuz. Sonra beraber tekne. Doğru muyum? Eyvallah. Peki güzelim. Sen bildiğin gibi davran. Ben kendi bildiğim gibi. Şey yaparız. Görüşürüz.
Bunu çok bekledik Yazgı.
Dur. Kahvaltıda da bunu yeriz. Gece yorucu geçecek ve Old Father Zeytin gerçek doğal bir enerji kaynağı.
Kestik.
Bravo! Bravo!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.